Hoş geldiniz. Bugün mercimek çorbası pişireceğiz. Bunun için ben bir baş soğanımı tencereme doğradım. Birazcık da sıvı yağımı bıraktım. Zeytinyağını bıraktım. Burada da bir tane soyulmuş patatesimiz, iki tane soyulmuş havucumuz ve bir tane tavuk bulyon, 2 yemek kaşığı un, birazcık karabiber ve 2 yemek kaşığı da üzeri için tereyağı yakacağız. Şimdi tenceremin altını yakıyorum. Soğanlarım pembeleşmeye başladığı zaman ununu dökeceğim içine. Havuçlarımı doğruyorum burada. Böyle iri iri. Siz isterseniz düdüklüde de yapabilirsiniz. Ben bugün tencerede, düdüklüm çok büyük benim. Misafirim çok olduğu için büyük düdüklüm var. Bugün de bize göre yapacağım için tencerede yapmayı tercih ettim. Evet, biraz soğanlarımız öldü. Öyle çok kavrulmasına gerek yok. Unumu da bıraktım şimdi. Unum da bir iki dakika böyle kavurmayacağım. Yani o kadar ki bir iki dakika ölsün böyle. Sonra havuçlarını, patateslerini, mercimeğini dökeceğim. Mercimeği de bir su bardağı bile değildi yıkadım. Buna çok mercimek girmiyor. Güzelliği orada. Hani mercimek insanı biraz rahatsız ediyor, gaz yapıyor. Buna çok mercimek girmiyor. Çok güzel bir çorba oluyor. Tadı çok farklı. Denemenizi tavsiye ederim. Havuçlarımızı doğradığımız havuçları attım içine. Şimdi de patatesleri içine bırakıyorum. Evet, patates ve havuçlarımızı bıraktık. Tavuk suyumuzu, bulyonumuzu da atıyoruz içine. Mercimeği de atıyoruz. Suyunu kendiniz ayarlayacaksınız. Sıvık olmasın, kalın olursa kalının çaresi var. Su kaynatarak üzerine verip kıvamını açabilirsiniz. Yeter ki çok sıvık olmasın. Karabiberimizi de bıraktık içine. Eğer pul biber seviyorsanız onu da bırakın. Ben yağına, üzerinin yağına bırakacağım, tereyağına. Evet, şimdi suyunu bırakacağım.
Suyunu da ekledik. Altını da açtık. Şimdi bu kaynamaya çıkınca altını kısacağız. Yarım saat 40 dakika burada pişsin. Sonra blender'a, el blenderından geçireceğiz. Evet, çorbamız pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Ben söylemeyi unuttum. Tencerede pişirdiğiniz zaman kesinlikle ağzını örtmeyin. Taşar. Ağzı açık pişecek. O yüzden eğer düdüklüde bırakırsanız daha iyi olur yani. Blender'dan çorbamızı geçirdik. Kıvamı da çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi servis kasesini alıyorum. Evet, servis tabağına kasemizi aldık. Üzerine de tereyağını, pul biberimizi yapmıştık. Onu da bırakıyoruz böyle. Ve arzuya göre nane de bırakabilirsiniz. Evet, afiyet olsun.